Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere döşemeyi sökmeyi göstereceğim. Şu görmüş olduğunuzu çıkarmanız gerekiyor. Bunu çıkarırken sıkıntı yaşadım. Onu şu şekilde göstereyim. İlk önce şuradaki vidaları söktüğünüz zaman şu görmüş olduğunuz gibi şöyle şu şekilde buraya giriyor. Bunu çıkarması çok zor oluyor. Bu böyle takılıyken bir tane tornavida yardımıyla şuradan tam karşı olacak şekilde ittirmeniz gerekiyor. İttirip şöyle yukarı doğru kaldırmanız gerekiyor. Bu şekilde sökülüyor. Ben bayağı bir sıkıntı yaşadım. O yüzden de video çekmek istedim. Şunu şuradaki bağlantısını çıkarmak için aslında şöyle şu şekilde çıkıyor. Ama şuradaki vidayı söküp şunu şu şekilde gevşetmeniz gerekiyor. Onun için de bu koltuğu öne doğru yatırmanız gerekiyor. Bu şekilde bu paneli sökebilirsiniz. Daha sonra da görmüş olduğunuz gibi şuraya ulaşıyorsunuz. Koltuğu da sökebilirsiniz. Koltuğu şuradan, şurada vidaları var. Vidaları 10 anahtarla vidalarını sökebilirsiniz. Tabii ki de öncelikle şunları çıkarmanız gerekiyor şuna ulaşabilmeniz için. Siz de bu şekilde sökebilirsiniz.